Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler isimli kitabından 23. sözün ikinci mebhasını okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. nükte. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş, çok ehemmiyetli istidad, çok önemli kabiliyet ona verilmiş ve o istidadata, o kabiliyetlere göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. O kabiliyetlere göre önemli vazifeler emanet edilmiş ve insanı o gayeye ve o vazifelere çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Başka yerde izah ettiğimiz vazife insaniyetin ve ubudiyetin, insanlığın ve kulluğun vazifesinin esaslarını şurada icmal edeceğiz. Kısa ve özet olarak anlatacağız. Ta ki ahsen-i takvim sırrı, en güzel şekilde yaratılmış olmanın sırrı anlaşılsın. İşte insan şu kainata geldikten sonra iki cihet ile ubudiyeti var. İki cihetle kulluğu var. Bir ciheti gaibane bir surette, gaybi bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkürü, bir ibadeti ve bir düşünmesi var. Diğeri hazırane muhataba suretinde, hazır ve muhatap bir şekilde bir ubudiyeti, bir münacatı, bir kulluğu ve dua ve niyazı vardır. Birinci vecih şudur ki, kainatta görünen saltanat rububiyeti, kainatta görünen Rablik ve ilahlık saltanatını itaatkârane tasdik edip, itaat eder bir tarzda tasdik edip, kemalatına ve mehasinine, mükemmellik ve güzelliklerine hayretkârane nezaretidir. Hayret eder bir şekilde bakmasıdır. Sonra Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin, ilahi mukaddes isimlerin nukuşlarından, nakışlarından ibaret olan bedi' sanatları, benzersiz sanatları birbirinin nazar ibretlerine, birbirinin ibret nazarlarına gösterip dellallık ve ilancılıktır. Tellallık ve ilancılıktır. Sonra her biri birer gizli hazine-i maneviye, her biri birer gizli manevi hazine hükmünde olan Esma-i Rabbaniye'nin, Rabbani isimlerin cevherlerini idrak terazisiyle tartmak, kalbin kıymet şinaslığı ile, kalbin kıymet bilirliği ile takdirkârane kıymet vermektir. Takdir eder bir tarzda kıymet vermektir. Sonra kaleme kudretin, kudret kaleminin mektubatı hükmünde olan, kudret kaleminin mektupları hükmünde olan mevcudat sahifelerini, Varlıklar sayfalarını, arz ve sema yapraklarını, yer ve gök yapraklarını mütalaa edip, okuyup hayretkârane tefekkürdür. Hayretler bir şekilde düşünmektir. Sonra şu mevcudattaki zinetleri, şu varlıklardaki süsleri ve latif sanatları ve güzel ve hoş sanatları istihsankârane temaşa etmekle, beğenir bir tarzda izlemekle, onların Fatır-ı Zülcemal'inin, onların sonsuz güzellik sahibi yaratıcılarının marifetine muhabbet etmek, onların sonsuz güzellik sahibi yaratıcılarının tanınmasına sevgi duymak ve onların Sani Zülkemal'inin, onların sonsuz mükemmellik sahibi sanatkarlarının huzuruna çıkmaya ve iltifatına mazhar olmaya bir iştiyaktır, bir arzu ve istektir. İkinci vecih, huzur ve hitap makamıdır ki, eserden müessire, eserden eserin sahibine geçer, görür ki bir Sani Zülcelal, bir sonsuz celal sahibi sanatkar, kendi sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek ister. O da iman ile, marifet ile, iman ve onu tanımak ile mukabele eder, karşılık verir. Sonra görür ki bir Rabbi Rahim, sonsuz merhamet sahibi bir Rab, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. O da ona hasr muhabbetle, yani sevgisini ona has kılmayla, tahsisi taabbütle, yalnız ona ibadet etmeyle kendini ona sevdirir. Sonra görüyor ki bir mun'im-i kerim, sonsuz cömertlik sahibi bir nimet veren, maddi ve manevi nimetlerin lezizleriyle, maddi ve manevi nimetlerin lezzetli olanlarıyla onu perverde ediyor, onu besliyor. O da ona mukabil, o da ona karşılık fiiliyle, haliyle, galiyle, sözüyle, hatta elinden gelse bütün hasseleri, bütün his ve duyguları ile, cihazatı ile, cihazları ile şükür ve hamdü sena eder. Ona şükreder ve ona hamd edip onu över. Sonra görüyor ki bir celil-i cemil, bir sonsuz güzellik ve celal sahibi, şu mevcudatın aynelerinde, şu varlıkların aynalarında kibriya ve kemalini, büyüklük ve mükemmelliğini ve celal ve cemalini izhar edip ve celalini ve güzelliğini gösterip nazara dikkati celbediyor. Dikkat nazarını kendine çekiyor. O da ona mukabil Allahu Ekber, Sübhanallah deyip mahviyet içinde, tevazu ve alçak gönüllülük içinde hayret ve muhabbet ile, hayret ve sevgiyle secde eder. Sonra görüyor ki bir ganiyye mutlak, bir sonsuz zengin olan, Mutlak zengin olan bir zat, bir sehavet-i mutlak içinde, mutlak bir cömertlik içinde nihayetsiz, sonsuz servetini, hazinelerini gösteriyor. O da ona mukabil, o da ona karşılık tazim ve sena içinde, onu yüceltme ve onu övme içinde kemal-i iftikar ile fakirliğini tam göstererek sual eder ve ister. Sonra görüyor ki o Fatır-ı Zülcelal, o sonsuz celal sahibi yaratıcı, yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. Bütün antika sanatlarını orada gösteriyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, barakallah diyerek tahsin ile, beğenerek, Sübhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Beğenerek karşılık verir. Sonra görüyor ki bir vahide ahad, bir ve tek olan bir zat şu kainat sarayında taklit edilmez sikkeleriyle, ona mahsus hatemleriyle, ona mahsus mühürleriyle, ona münhasır turralarıyla, ona has nişanlarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudata, bütün varlıklara damgayı vahdet koyuyor. Birlik ve teklik damgası koyuyor ve tevhidin ayatını ve bir ve tek olmasının delillerini nakşediyor ve afak-ı alemin aktarında ve alemin ufuklarının her tarafında vahdaniyetin bayrağını, birliğinin ve tekliğinin bayrağını dikiyor ve rububiyetini, Rabliğini ve ilahlığını ilan ediyor. O da ona mukabil tasdik ile, iman ile, tevhid ile, onun bir ve tek olduğuna iman ederek, izan ile, anlamak ile, şehadet ile, şahitlik ederek, ubudiyet ile, kulluk ve ibadet ile mukabele eder, karşılık verir. İşte bu çeşit ibadat ve tefekküratla, bu çeşit ibadetler ve düşünmekler ile hakiki insan olur, ahseni takvimde olduğunu, en güzel surette yaratılmış olduğunu gösterir. İmanın yümni ile, imanın hayır ve bereketiyle emanete layık, emin bir halife-i arz, güvenilir bir yeryüzünün güvenilir bir halifesi olur. Yine bu. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Meali, sen her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir ilmimiz yoktur. Muhakkak ki sen her şeyi hakkıyla bilen, her işi hikmetle yapansın. Yine burada kalalım. Sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.